Oruçlu musunuz yoksa? Oruçlu musunuz? Yapma ya. Ben oruçluyum, ben kaleye geçeyim, nasılsa siz oruçlu değilsiniz diye. 2-2 bitirelim mi maçı bence? Ramazan ha?
4'te bitirelim.
Ya 3'te bitirelim.
3'te bitsin.
3'te bitsin, hadi bakalım. <laughs> Maşallah siz orucu da tuttunuz ha. Ben de zannediyorum ki çocuklar tutmuyor. Çok iyiydi. Hemen geliyor bak. Hemen geliyor bak. Aha. Gördü hocam. Hadi bakalım. Ne oldu? Şimdi 3-3 mü oldu? Bence Ramazan kardeşliği yapalım. Değil mi? Hadi bakalım, tebrik ediyorum. Ben zannediyorum ki bir delikanlılar oruç tutmuyorlar. He? Gelin bakalım. Ne güzel ya. Kaçıncı sınıftayız ama?
6.
Beraber. İyi, hadi bakalım. Hayırlı Ramazanlar olsun. Bu kimin babası?
Benim.
Senin baban. Merhaba. İsim? Eyvallah. Eyvallah, sağ olasın. Allah razı olsun. Aileye selam gönderiyorum. Kim diyeceksiniz?
Araştırma Bakanlığı.
Ulaştırma Bakanı Abdülkadir.